Evet arkadaşlar, Beşiktaş Eyüpspor maçına hoş geldiniz.
Dün derbiden çıktık arkadaşlar.
Aynen.
Gayet mutluyum. Kanarya'yı yuttuk.
Bakalım Kara Kartal ne yapacak bugün? Kara kara kartalım.
Artık Galatasaray'ın tek rakibi. Vallahi ben şöyle bir şey söyleyeyim. Zaten dünkü Fener maçı, derbi bizim için şampiyonluk yolunda bir kaldırım taşıydı. Üstüne basar geçeriz.
Oho!
Beşiktaş da bugün Eyüp'le oynuyor.
Bakalım Beşiktaş'ın üstüne kaldırım taşı diye basıp geçecek misiniz?
Aynen aynen.
Çok merak ediyorum.
Uy, çalıma bak.
Bu nasıl çalım?
Uy, Eyüpspor ipe dizdi Beşiktaş'ı. Lan gerizekalılar tutsanıza.
At at! Ya manyak ya, manyak ya, nasıl kaçırıyorsun sen onu ya?
Uy! Yürü lan, yürü. Hadi oğlum. İçeri içeri. O mükemmel çalım. Aman Allah'ım neler oluyor. <laughs> Eyüpsporlu oyuncular.
Hadi ya, vallahi ya, çalım atıp vurduruyorlar bunlara ya.
Neymar, Neymar. Ahmet Kutucu. Ahmet Kutucu. Ahmet Kutucu. Ahmet Kutucu. Vur lan, vur lan kale. Çok iyi. Hadi, hadi. Kaleciyle karşı karşıya. Vur, vur.
İlla bir gol yiyecek şunlar var ya.
Vur lan, vur lan. Vur. Vur lan. Ah!
Ya utanmaz reziller ya, Eyüpspor'dan gol yiyecekler ya. Kendileri bir gol atmadan ya.
Bastır Eyüp.
Immobile Allah belanı versin senin ya.
Allah'ım. Allah'ım lütfen ya Rabbim bu hafta Fenerbahçe zaten tüyleri yolundu.
Ne biçim pas atıyorsun sen ya?
İnşallah şu Beşiktaş'ta Eyüpspor'a yenilir de ikisi birden puan kaybeder.
Şunun top atışına bak ya.
Hadi hadi hadi. Vur lan, vur artık. Vur lan. Ah!
Sizi rezil olasınız ya. Şunlardan gol yiyeceksiniz ya.
Mert Günok olmasaydı 2-0'dı maç. Skor tahmini yapalım.
Şu an sinirliyim. Skor tahmini yapamıyorum.
Ben yapayım skor tahmini. 2-1 Eyüpspor alır bu maçı diyorum. Geçen maçta da bu arada tutturdum. 3-1 dedim derbiye, 3-1 tuttum.
Uçma koçum uçma.
Gol! Gol! Lan! Lan gerizekalı kale önünde nasıl vuramıyorsun?
Manyak gol mü yiyordu bunlar?
Lan çizgide çizgide.
Lan Allah belanızı vermesin ya.
Bayrak. Hayır! Gerizekalılar!
İşte böyle, işte böyle.
Biriniz ayağa koyun şuraya.
Aferin, aferin. Aferin Rashica, aferin Rashica, bravo Rashica. Hani şöyle olun ya, şöyle oynayın.
Adamların biri bir ayağa koyamadı önüne şunu.
Fırsatları kaçırmayın ya. Şunu oynayın, adam olun ya, canımı sıkmayın be. Hadi Rafa.
Lan at! Allah kahretsin! Kaleci kurtarın!
Ya atın şunu ya.
Ulan Berke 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 olmasa 2 yediler armutlar. Ya Eyüpspor yapma ya Eyüp ya.
Hadi, hadi şuradan, hadi şuradan bir gol atarsınız hadi. Düzgün çalımlaşın.
Al işte ya lan yeter lan, kesin önünü kesin.
At, at.
Kesin önünü.
At durma.
İlk yarı bitti lanet olsun. İlk yarının
Evet, ilk yarıyı 1-0'la kapatıyoruz.
yani ilk yarının ilk 20 dakikası 30 dakikasıydı da son 20 dakika.
İkinci yarıda 2 gol bekliyorum Beşiktaş'tan. Hadi vur.
Allah kahretsin size Eyüp.
Ya manyak.
Atacağınız yerde yiyeceğiniz ya.
Gerizekalı ya. Atamadın şunu ya.
Arkadaşlar bu sene
Vur.
Ya Allah kahretsin ya.
Ulan tüh, Allah kahretsin sizi Eyüpspor be.
Gol zannettim ya.
Tüh. Armutlar.
Bir an için sevindim ya gol diye ya.
Arkadaşlar sizce bu sene kim şampiyon olur? Ama lütfen herkes gerçekçi yorumunu yazsın. Yani tuttuğu takımı yazmasın. Gerçekten kimin şampiyon o? Mesela Beşiktaşlısınızdır ya da Fenerbahçelisinizdir ama Galatasaray şampiyon olacak belli ki. Örnek veriyorum. Yani Galatasaray yazın oraya. Gerçekten mantıklı şekilde kim olacak? Ben mesela söyleyeyim kendim. Galatasaraylı olduğum için değil. Ama Galatasaray şampiyon olacak. Peki anneme soralım.
Yani ben cidden adaletli düşünürsem Beşiktaş'ım gayet güzel oynuyor.
Gerçek anlamda.
Tabii ki Beşiktaş.
Yani şampiyon.
Tabii ki. Sonuna kadar Beşiktaş. Koş koş bu tarafa durun.
Gel gel Beşiktaş. Hadi. Aha Eyüp geliyor.
<laughs> Nefesim kesildi ya sizin yüzünüzden.
Hadi lan atın lan şunu.
Sakın gol yemeyin. Sakın gol yemeyin. Hadi ya. Bir pas at doğru dürüst.
Lan oğlum bir Rafa Silva'dan top alamadınız. Allah'ın cezaları.
Gol mü? Allah kahretsin ya.
Allah'tan.
Bu ikinci gol kaçırışımız ya.
Allah. Vur lan. Thiam.
Allah.
Penaltı. Penaltı. Ne? Eyüpspor'a verdi kartı.
VAR incelemesi sonrasında penaltı.
Penaltı. Penaltı yes. Penaltı işte bu be.
Penaltı mı?
<laughs>
Ha ne penaltısı ya?
Geliyor, geliyor.
Allah kahretsin seni ya hakem gibi.
Eyüpspor geliyor. Geliyor, geliyor. Eyüpspor geliyor. Çünkü niye biliyor musun?
Ya ne yaptı burada, penaltılık ne vardı ya?
Topu tutmamış. Adamın haklarını tutmuş bak.
Ayağın nerede tuttu ya? Ayağı gelince çekti hemen ya.
Emre Akbaba Eyüpspor için geliyor. Hadi Beşiktaş puan kaybetsin. Emre Akbaba.
Ya gerizekalı mı kaleci ne biçim vurdu ya?
Gol! Gol! Gol!
Manyak ya.
Beşiktaş 1, Eyüpspor 1.
Böyle. Şu ellerini mi kaldır aç bari. Şöyle durdu ya. Kolunuzu bırakın, bacağınızı bırakın, saldırın ama şu 3 puanı alacaksınız bu maçta.
Orta Thiam kaçırdı.
Vur lan! Vur! Vur! Vur!
Ay!
Kale boş! Allah belanı versin!
Allah kahretsin kaleci.
Müthiş çıkardı Mert.
Allah kahretsin! Mert Günok! Ya pozisyona bak! Ya vursana! Mert Günok'a bak ya!
Evet.
Lan kaleci! Panter oldu ya! Şu Fenerbahçe'nin başına var ya, Mourinho yerine Arda Turan'ı getirselerdi daha çok iş yapardı.
Vallahi Türkleri getirsinler ya.
Mourinho'ya verdikleri parayla da gidip bir tane oyuncu transfer etselerdi daha makbule geçerdi.
Ya teknik direktör olarak bize yabancı teknik direktör getirmesinler ya.
Allah kahretsin ya!
İkinci kez incelemesinin sonunda penaltı kararı geliyor.
Tamam.
Ya Allah kahretsin ya!
Tamam. Tamam. Hadi bakalım Beşiktaş'ım.
Dakikalarında çıkan
Ya şurada ne güzel bir puanla gidecekti ya.
Alın şuradan puanınızı alın sakın. Immobile denen illet atmasın.
Hadi lan. Allah kahretsin ya.
Sonunda ya, sonunda ya, sonunda ya. Adalet yerini buldu.
Ya maç Eyüpspor'un attı ya.
Niye ya? Oynayan Beşiktaş öbür hakkıymış. Kartal gibi uçarız, üzerlerine çökeriz. Koş, koş.
Sevinci Sağda Gedson Fernandes onu tercih etti.
Koşun!
Aldı topu Gedson acele etmiyor.
Ne manyak. Kaptırma şu topu.
Lan çıksanız zaten hakem düdüğü çalacak, çıkın artık. Ya böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Yerden oynamasını istedi bu arada.
Ya şurada şu Beşiktaş var ya. Lan nerede penaltı oldu ya? Ne güzel bir puan alacaktı ya.
Ya haydi ya yüzüncü dakika oldu ya.
Hadi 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 çıkın çıkın çıkın.
Hakem sen ne yapıyorsun?
Tayfur.
Hadi lan. Son atak hadi.
Yeniden Tayfur.
Hadi son atak. Hadi lan.
Hakem Allah belanı versin hakem.
Hadi lan.
Pas verecek.
Arda Turan çıldırıyor kenarda. Hadi yürüyün. Lan gelin desteğe. 100. dakika.
Ya ne yapıyorsun koçum?
Hadi son atak. Son atak. Lan hadi bir ortada. Yap. Hadi. Hadi oğlum. Vur gelişine vur. Vurun lan. Hadi oğlum.
Halil koştu. Onana.
Ya ne oluyor ya?
Zorbay Küçük. Son düdüğünü
Ya hayır ya.
Sonunda ya, sonunda ya.
Hayır ya. Ya şu maçı da ya böyle bir şey olamaz ya. Vallahi ya. Ya Beşiktaş yani kazandı ama nasıl kazandı?
Yönetti bu hakem ben Beşiktaş hakkıyla kazandı.
Gelin bana sorun yani.
Galatasaray ve Beşiktaş. 6.
Hakem o kadar zorladı gol atsınlar diye.
Bu hafta yani nal toplayan Fenerbahçeliler oldu.
Beşiktaş deplasmanında
<laughs>
Beşiktaş 3 puan, Galatasaray 3 puan.
Aynen.
Nalları Fenerbahçe topladı. Beşiktaş da bugün nal topluyordu da ucuz yırttı yani.
Skala'dan sonra
Evet arkadaşlar, takımım kazandı.
Ucuz yırttı.
Çok şükür.
maçını kazanan
3 puanını da aldı. Kendinize iyi bakın.
Videomuzu beğenmeyi.
Videomuzu beğenmeyi ki. Sen söyle.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.